Evet, merhabalar arkadaşlar. Pazar günü yapılacak olan M S Ö için bahsetmiş olduğumuz iki bin yirmi beşte çıkması ihtimal olan benzer sorularımızı çözmeye çalışacağız. Sıkı bir şekilde takip etmeye başlayalım. Evet, ilk sorumuz arkadaşlar diyor ki grafikte bir hayvan hücresinde zamanla değişen bir ozmotik basınç grafiği verilmiş. Bakın ozmotik basınç giderek ne yapmış? Artmış. Diyor ki T bir anından itibaren ozmotik basıncın artmasına sebep olan unsuru soruyor. O zaman arkadaşlar burada su miktarı ne olmalı? Azalmalı. Su miktarını azaltacak olan faktörlere bakıyoruz. Ribozomda protein sentezi su açığa çıkar, ozmotik basıncı azaltır. Gitti. Lizozom tarafından besinlerin parçalanması suyu harcadığı için ozmotik basıncı arttırır. Alıyorum. Mitokondride A T P sentezi su açığa çıktığı için almıyoruz arkadaşlar. O halde cevabımız yalnız iki olacak arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Harika bir soru. Diyor ki insan hücrelerinde, vücut hücrelerinde hangi tepkimeler gerçekleşir? Bakın sindirim kanalında değil, vücut hücrelerinde gerçekleşecek. Nişastayı biz glikoza dönüştürürüz ama sindirim kanalında, hücrelerde olmaz. Sildim. Glikozu yağ asitlerine karaciğerde dönüştürebiliriz. Aldım. Glikojeni glikoza dönüştürebiliriz. Karaciğerde aldım. Selüloz insan vücut hücrelerinde bulunmadığı için sildim arkadaşlar. Temel olmayan aminoasitleri temel aminoasitlere dönüştüremeyiz. Çünkü biz temel aminoasitleri dışarıdan hazır olarak alırız. O halde bunu da ne yaptım? Sildim. Harika bir soru gelebilir arkadaşlar. Hemen geliyorum. Bakın şimdi mayoz bölünme sorusu. Mayoz bölünme geçirdiği bilinen yukarıdaki hücre ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Homolog kromozomlar karşılıklı olarak ayrılmış mı arkadaşlar? Evet. Hayvan hücresi olabilir mi? Olabilir. Mayozun anafaz ikisi değil, anafaz bir evresidir. Çünkü homolog kromozomlar ayrılmış. Crossing over gerçekleşmiştir diyor. Bakın arkadaşlar renklere bakar mısınız? Parçalar değişmiş, görüyor musunuz? İşte crossing over gerçekleşmiştir. Nerede gerçekleşmiş? Profaz bir evresinde, ama biz burada ne yapıyoruz? Değişimi görebiliyoruz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Hemen yan tarafa geçelim. Yine güzel bir sorumuz geliyor. Aynı ihtiyaca karşı canlı arasında yaşanan rekabetle ilgili ekoloji sorusu arkadaşlar. Buna göre rekabetin olduğu bir ekosistemde hangileri meydana gelebilir demiş. Hemen bakalım. Türlerden biri zamanla azalabilir. Evet, rekabette biri daha az zarar gördüğü için, biri daha fazla faydalandığı için biri azalabilir. Doğru. Türlerden biri göç edip yer değiştirebilir, ortamı terk edebilir. Bu da doğru. Türlerden biri beslenme niteliğini değiştirir. Beslenme niteliği değişmez arkadaşlar. Bütün türlerin birey sayısı, bütün türlerin bireyleri sürekli artar diyor. Rekabet arkadaşlar bir savaş gibidir. Kazananı olmaz. En az zarar bile görsen mutlaka zarar görmüşsündür diyoruz. bir ve iki diyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi hücre sorusu diyor ki yoğunlukları belirtilen K ve L amip hücreleri aşağıda gösterildiği gibi glikoz yoğunlukları yüzde üçlük ve yüzde sıfır nokta beşlik ortama bırakılmış. Buna göre değişimlerden her iki hücrede bulundukları ortamda glikozu rastlanmadığına göre demek ki ne yapmışlar arkadaşlar? Glikozun tamamını almışlar. Hmm, güzel bir soru. İki hücrede canlıdır. Tamamını aldığına göre enerji harcıyor demektir. Canlıdır. K hücresi yüzde beşlik ortama bırakıldığı için çoktan aza önce difüzyonla almıştır. Sonra aktif taşıma yapmıştır. Doğru. L hücresi glikozları hücre içine alabilmesi için besin kofulu oluşturmuştur. Arkadaşlar maddemiz glikoz olduğu için, monomer olduğu için besin kofulu ne yapmaz? Oluşmaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki. Karbonhidratlar, yağlar ve proteinler için özelliklerinden hangileri ortaktır? Monosakkarit içerme karbonhidratlara özgü bir özelliktir. Monosakkarit yağlarda ve proteinlerde yoktur. Polimer yapılı, büyük yapılı oldukları için dehidrasyon sentezi oluşur, oluşur. Doğru. Ama dikkat edelim, yağlar polimer yapı değildir, büyük moleküllerdir. Ester bağı bulundurma yağlara ait bir özelliktir. O halde sildim. Yapıya katılma, karbonhidratlar, yağlar, proteinler yapıya katılır mı? Evet, katılır arkadaşlar. O halde iki ve dört doğru cevabımız olacak. Evet. İnsan vücudunda olaylarından hangileri gerçekleşmesi için A T P harcanmaz? O zaman bize neyi soruyor arkadaşlar? Pasif taşımayı soruyor. Hemen bakalım. İnsanın kan plazmasında bulunan oksijenin al yuvar içine gir-, girmesi difüzyon. Gazların taşınması difüzyon. Doku sıvısından daha çok potansiyel içeren sinir hücrelerin bu sıvıda potansiyeli alması kendisinde çok, dışarıda az, aktif taşıma yaptı. Sildim. İnsan bağırsağında suyun kan kılcallarına geçmesi ozmoz, enerji harcamadık, aldım. Alveollerde, kılcallarda karbondioksitin alveollere geçmesi difüzyon arkadaşlar. O halde bir, iki, dört oldu arkadaşlar. Bitki ve hayvan hücrelerinin ayrılmasında sınıflandırma sorusu. Özelliklerini hangisi kullanabilir? Bitki ya da hayvan olduğunu anlamak istiyorum. Plastitlerin varlığı bitki olduğunu gösterir. Kullanırız arkadaşlar. Kofulların sayısı büyüktü. Bu da çok tehlikeli. Kofullarda merkezi koful var ve sayısı azsa bitkidir. Ayırt etmekte kullandım. Oksijenli solunum gerçekleştiği organel ikisinde de vardır. Ayırt etmek için ne yaptım? Kullanamadım. O halde cevabımız bir ve iki oldu arkadaşlar. Hayvan hücrelerinde gözlenen olaylardan hangileri bitki hücresinde gerçekleşmez arkadaşlar? Hem sınıflandırma hem de hücre konusu. Endositoz bitkilerde yoktur. Niye? Çünkü arkadaşlar endositoz, endositoz çeperi olan canlılar yapamıyordu. Ozmoz bitkilerde de hayvanlarda da ortak. Egzositoz her ikisi de yapabilir. Polimer maddenin hücre dışına atılmasıdır. Aktif taşıma canlı olan her hücre yapabilir. O halde gerçekleştirmesi soruyor. Cevabımız yalnız bir Adana olacak arkadaşlar.
Evet. Üreme sorusu partenogenez ile erkek arı oluşumu sırasında olaylarından hangileri görülür? Arkadaşlar iki N kromozomlu kraliçe arıdan N kromozomlu erkek arı oluşurken önce mayoz, ardından da ne görülüyor? Mitoz bölünme görülüyor. Şimdi bakıyorum. Homolog kromozom birbirinden ayrılması. Kraliçe arıdan mayoz bölünme ile yumurta oluşurken homolog kromozomlar ayrıldı. Peşinden mitoz bölünme olduğu için bu da gerçekleşti. Doku organ farklılaşmasından dolayı farklılaşma da var. Ama iki N kromozomlu hücreler oluşmadı. Çünkü erkek arı arkadaşlar haploiddir. O halde cevabımız bir ve iki oldu arkadaşlar. Hemen on birinci sorumuza bakıyoruz. Yine çok güzel bir soru arkadaşlar. Bir, şöyle kalemimizi biraz büyütelim. Hücrede lizozomla ilgili olarak hangileri sindirebilir? Arkadaşlar lizozom neyi sindirebilir? Lizozom polimer maddeleri hücre içinde sindirecek. Glikoz monomerdir, sindirim olmaz. Glikojeni sindirebilir, proteini sindirebilir çünkü bunlar polimer yapılıdır. O halde iki ve üçü ne yaptık? Hallettik. Arkadaşlar ÖSYM amcamızın her yıl mutlaka sorduğu bir soru mantığıdır bu. Yukarıdaki tepkimelerden hangileri bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak gerçekleşir? Bakın bir nolu tepkime inorganikten organik. Dolayısıyla bu arkadaşlar bir fotosentez tepkimesidir. Bitki hücresine görülmez. İki nolu tepkime aminositlerden protein sentezi bitkide de hayvanda da vardır. Üç nolu tepkime sindirim reaksiyonudur. Bitkide de hayvanda da vardır. Dört nolu reaksiyonumuz solunumdur. Bitkide de hayvanda da vardır arkadaşlar. O halde cevabımız iki ve üç, dört olacak. Evet, M S Ü'de kalıtım sorusu da gelecek karşımıza. Güzel bir soru. Hangileri sağlar demiş soy ağacında. Eş baskın heterozigotlukta arkadaşlar ne yapacağız? Kan grubunu alalım. Taralı olanlara A B diyelim. A B diyelim. Bunlar da A kan grubu olsun. Bu evlilikten A kan grubu çıkabilir mi? Çıkabilir. Peki A B'ye bakalım. A B'den tekrar A çıkabilir mi? Çıkabilir. A B çıkabilir mi? Çıkabilir. Peki bunlara A desek, buna da B desek, buradan da A B oluşur mu? Oluşur. O halde bir nolu e, maddemiz doğru mu arkadaşlar? Doğru. Şimdi hemen bakalım. Otozomal çekinik diyelim arkadaşlar. Küçük a küçük a diyelim. Bunlara da büyük A küçük a diyelim. Taralı olana ne vermişsek taranmayan her zaman zıttıydı. Buna da küçük a küçük a dedik. Böyle bir evlilikten küçük a küçük a çıkıyor mu? Çıkıyor. Büyük A küçük a'dan büyük A, şey, küçük a küçük a çıkıyor mu? Çıkıyor. Bu da sağladı. Otozomal baskına bakalım arkadaşlar şimdi.
Hemen otozomal baskına bakıyoruz. Otozomal baskın için bu sefer ne yaptık? Buna büyük A küçük A, buna büyük A küçük A dedik. Taranmayanlar da tersiydi. Küçük A küçük A'ydı. Çekiniklerden baskın çıkamayacağı için arkadaşlar bir ve iki doğru cevabımız olacak. Güzel bir soru daha geliyor. Ekosistem sorusu. Bir popülasyonda taşıma kapasitesine ulaşma sürecinde birey sayısı sürekli arttığında faktörlerinden hangilerinde bir azalma olması beklenir? Birey sayısı sürekli artıyorsa arkadaşlar besin miktarı ne olur? Azalır. Bireye düşen alan miktarı ne olur? Azalır. Çevre direnci ne olur? Artar. Tür içi rekabet ne olur? Artar. O halde cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir ve iki oldu. Hemen geliyoruz. Yine çıkmış bir sorunun benzeri arkadaşlar. Aşağıda dünyada büyük iklimsel bölgeler yaşayan tür yüzdeleri verilmiş. Bu grafiğe göre diyor hangilerine ulaşabiliriz? Tür çeşitliliği tropikallerden kutuplara doğru gidildikçe azalır. Bakın tür çeşitliliği tropikallerde fazla, kutuplarda az. O zaman doğru bir ifade. Ilıman bölgelerde türlerin çoğunluğu tek hücreli canlılardan. Arkadaşlar tür çeşitliliği hakkında bilgi var. Fazla ya da az ama tek hücreli ya da çok hücreli olduğu hakkında bize bilgi verilmemiş. O halde bunu alamıyoruz. Tropikal bölgelerde üretici sayısı azdır. Arkadaşlar üretici sayısı fazladır çünkü ekosistemde e, üreticiler tabandadır ve buradan da bu noktada olumsuz sonuç elde edemeyiz. O halde cevabımız yalnız birdir arkadaşlar. İnterfaz sürecinde bulunan bir hücre için verilenlerden hangisi doğrudur? Yani hazırlık evresinde kromozom sayısı iki katına çıkar demiş. Hayır arkadaşlar, D N A miktarı iki katına çıkar. Yüzey, yüzey ve hacim oranında büyüme gözlenir mi? Evet. Bölünmeye hazırlık evresinde bunlar gerçekleşir. Protein sentezi, A T P üretimi, solunum ne yapar? Artar. O halde cevabımız iki ve üç olacak. Monosakkarit yani tek şeker arkadaşlar, küçük şekerler. Hangileri doğrudur? Tüm monosakkaritler enerji verici olarak kullanılır. Öğrenciler burada çok hata yapıyor. Monomer olduğu için enerjide kullanılıyormuş gibi geliyor. Ama arkadaşlar beş karbonlu riboz, deoksiriboz enerji ham maddesi olamaz. Hücre zarından geçebilir. Küçüktür, doğru. İhtiyaç halinde birbirine dönüşebilir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Prokaryot hücrede ribozom faaliyeti artmasına bağlı olarak arkadaşlar protein sentezi artarsa diyor. Ne olur? A T P tüketimi artar çünkü enerji gerektiren bir olaydır. Sitoplazmada pH bazikleşir. Doğru. Su miktarı dehidrasyon olduğu için su miktarı ne olur? Artar. O halde bu ifade yanlış. Ozmotik basınç ne olur? Su çıktığı için azalır. O halde bu ifade de yanlış arkadaşlar. bir ve iki olacak. Şimdi geliyoruz yine güzel bir soru.
Yukarıdaki özelliklerden hangileri mitokondri ve kloroplast organellerinde ortak olarak görülür? Arkadaşlar her ikisinde de nükleik asit D N A ve R N A bulunur. Oksijen kullanma mitokondri kullanır ama kloroplast oksijeni üretir, kullanmaz. Karbondioksit kullanma kloroplast kullanır, mitokondri kullanmaz. Bitki hücresinde her iki organelde bulunur mu? Bulunur. O halde cevabımız bir ve iki olacak. Evet, güzel bir mayoz bölünme sorusu. Olayların gerçekleşme sırasını istemiş arkadaşlar. İPMAT unutmayalım. İPMAT. Crossing over'ın tamamlanması profaz birin arkadaşlar, profaz birin e, Türk Silahlı Kuvvetleri de yazmıştık. Crossing over tamamlanması K diyelim şuraya. D N A'nın eşlenmesi interfazda. Homolog kromozomun tümü benzer noktalardan karşılıklı gelecek şekilde yakınlaşması e, tetrat. Homolog kromozom çiftlerinin dörtlü halde tetrat kromozomları şeklinde birbirine sarılması sinaps. O halde önce iki ile başlayacağız. Ardından tetrat olacak üç. Ardından sinaps olacak dört. Ardından da crossing over olacak bir. Evet arkadaşlar, güzel bir soruydu. yirmi bir. Canlılarda mayoz bölünme sonucunda hangileri oluşabilir? Arkadaşlar sporofitten mayoz bölünme sonucu sporlar oluşabilir. Yumurta ana hücresinden yumurta oluşabilir. Ama zigotumuz arkadaşlar nereden? Döllenme sonucu oluşur. Mayoz sonucu değildir arkadaşlar. O halde cevabımız bir ve iki olacak. Evet, yine bir kalıtım ve kan grubu sorusu. Numaralı bireylerden hangisinin genotipi yanlış verilmiştir? Arkadaşlar kan grubu sorusu çözerken özellikle sıfır ve negatifler genotipleri kesin belli olduğu için buradan yola çıkmamız lazım. Bakın şimdi. Şunlar küçük r küçük r. O halde bir küçük r buradan gelecek. Bir küçük r buradan gelecek. Bakın sıfır kan grubu olduğu için bir sıfır buraya, bir sıfır da buraya gelecek. O zaman A sıfır B sıfır. Peki annesi sıfır sıfır olduğuna göre çocuklarda A ve B çıktığına göre üç nolu bireyimiz ne olacak? A B kan grubu ve mutlaka bir tane küçük R'si olacak. Bakın hemen şıklarda üçü gördüm. A B kesin ama büyük R büyük R olma ihtimali yok. Çünkü çocuklarında küçük R küçük R olduğu için bir küçük R buradan gelmek zorunda. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Şimdi geliyorum. İnsanda besin yoluyla alınan proteinin A T P dönüşüm sürecinde hangileri olmalıdır? Arkadaşlar protein polimer. Dolayısıyla önce ne yapmalıyım? Sindirmeliyim. Ardından sindirdiğimi kanla hücrelere taşımalıyım. Emilim olmalı.
Sonra da solunumda kullanıp enerjide A T P üretmeliyim. Sıralamam böyle olmalı ve üçüne de ihtiyaç duymalıyım arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Mitoz bölünme sonucunda oluşan iki hücrenin kalıtsal yapılarının farklı olması. Biz şunu öğrendik. Mitoz bölünmede kalıtsal yapı asla değişmiyordu. Eğer kalıtsal yapı değişiyorsa arkadaşlar bir sıkıntı vardır. Nedir bu sıkıntı? Mutasyondur. Yine bir mutasyon çeşidi olan kardeş kromatitlerin ayrılmaması. Bu iki olayda mitoz bölünmede kalıtsal yapıyı değiştiren faktörlerdir diyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki özelliklerden hangisi protista ve mantarlar aleminde ortaktır demiş. Arkadaşlar tek hücreli olma ikisinde de ortak olan bir özelliktir. Ototrof mantarlarda yoktur. Kitin protistalarda yoktur. Hifler mantarlara özgüdür, protistalarda yoktur. Pelikula protistalarda var, mantarlarda yok. O halde tek hücreli olma özelliği her ikisinde ortak olabilir. Evet, güzel bir soru. Ekoton sorusu arkadaşlar. Göl ekosistemi ile orman ekosisteminin kesişim noktasına ekoton diyoruz. Ekotonda birey sayısı az ancak tür çeşitliliği fazladır. Doğru. Farklı beslenme şekillerine sahip canlılar burada bulunabilir. Ekosistemin özelliğidir. Sadece bir türün habitatı olamaz. Birden fazla türün habitatıdır. Toleranslı canlılar burada yaşar. Direnci yüksek olan canlılar burada yaşar. O halde yanlışı sormuş. Yalnız üçtür arkadaşlar. Evet, güzel. K, L, M, N hücreleri farklı yoğunluklara bırakılmış. Bir süre sonra emme kuvvetleri en yüksek L'nin en az da M'nin olmuş. En yüksek L'nin olduğuna göre L çok su kaybetmiş, ozmotik basıncı da çok yüksek. Yani hipertonik ortama bırakılmış. M ise hipotonik ortama bırakılmış, az su kaybetmiş. Hangisi yanlıştır diyor. L hücresi diğerlerinden daha seyreltik bir çözeltiye bırakılmıştır. Hayır, daha derişik bir çözeltiye bırakılmıştır. Turgor basıncı en fazla olan L'dir demiş. Arkadaşlar L çok su kaybettiği için turgor basıncı en az olması gerekiyor. M hücresi turgor basıncı K hücresinden fazladır. En az su kaybettiği için turgor basıncı fazladır. Doğru. Çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar. bir ve iki diyoruz. Ökaryot hücrelerde bulunan yapılardan hangileri hücre içinde organik besini azaltır? O zaman organik besin ne yapması gerekiyor? Kullanması gerekiyor. Mitokondri organik besini kullanır solunumda, azaltır. Kloroplast üretir arkadaşlar, arttırır, olmadı. Kontraktif koful protistalarda sadece suyun atılmasına yardımcı olduğu için organik besin azaltmaz. O halde cevabımız yalnız bir olacak arkadaşlar. Yeni keşfedilmiş tek hücreli ökaryot bir canlının sahip olduğu özelliklerden hangileri mantarlar alemine dahil edilmesinde kesinlik sağlar? Yani bir canlı bulmuşuz, kesin mantar dememiz lazım. Glikojen sentezleme, e, bakteri de olabilir arkadaşlar, anlayamadık. Oksijenli solunum, e, bakteri de olabilir, anlayamadık. Ama kitin varsa kesinlikle mantardır. Kamçıyla hareket etme protistalar olabilir. O halde cevabımız kesinlik istediği için yalnız üçtür arkadaşlar.
Evet, son sorumuz arkadaşlar mayoz bölünme sorusu. Olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi kalıtsal çeşitliliğe yol açar? Homolog kromozomun rastgele ayrılması kalıtsal çeşitliliğe yol açıyor. D N A'nın eşlenmesi olması gerekendir, kalıtsal çeşitliliğe yol açmaz. Profaz birde crossing over kalıtsal çeşitliliğe ne yapar? Yol açar. İki şey yol açıyor arkadaşlar. Crossing over ve homolog kromozomunun rastgele ayrılması. Crossing over zorunlu değil ama homolog kromozom rastgele ayrılması zorunlu. Evet arkadaşlar, M S Ü için örnek sorular çözdük. Muhtemeldir burada bunlara benzer sorular çıkacak. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi ihmal etmeyelim. Başarılar, iyi çalışmalar.